Selamun aleyküm kıymetli hemşerilerimiz. Efendim hepinize hayırlı günler diliyorum. Bundan sonra bu haftadan itibaren haftada bir gün en az Kobi Başkanlığımızın Aksaray Kalkınma Modeli ile ilgili projelerinden bir tanesini sizlere takdim edeceğiz. Bunların biraz detaylarına ineceğiz. Malumunuz Aksaray Kalkınma Modeli projelerimiz tarım, hayvancılık, sanayi, enerji, efendime söyleyeyim, mikro işletmeler, KOBİ'ler, teknoloji ağırlıklı işletmeler ve pazarlama olarak devam etti. Şimdi tabii ki şu an bu haftada bir gün bilgilendirmeyi şöyle zaruri kıldık kendimize. Sosyal medya malum bayağı bir ağırlıkta artık. İnsanlar konuları genelde sosyal medyadan takip ediyor. Bunlar biz önceden televizyon programlarında yapıyorduk. Radyo programlarımızda yapıyorduk. Allah razı olsun arkadaşlarımızdan. Aksaray'daki basındaki arkadaşlarımız o konuyla ilgili yardımcı oluyorlardı. Şimdi bu şekilde bizim kendi yayın organlarımız olan Ar Radyomuz, Kobi Gazetemiz ve Kobi TV'mizde ortak yayın olarak haftada bir projelerimizi, bir projemizi ve projemizin detaylarını üretimde, istihdamda, katma değerde sizlere ne sunduğunu anlatacağız. Tabii ki her şey Aksaray için. Bu çalışmalarımız Aksaray için. Efendim, tabii ki bu çalışmalarda asıl olan Aksaray'ımızın, memleketimizin üretimine, istihdamına, katma değerine ne kadar faydalı oluyoruz, ne kadar bu çalışmaları yapıyoruz. Bu önemli. Biz 10 yıl aşkın süredir arkadaşlarımızla birlikte Aksaray Kalkınma Modeli dediğimiz Aksaray'ımızda bahsettiğimiz sektörlerde üretim, istihdam, katma değer ve ihracata dayalı bütün konuların fizibilite raporları dahil bunların hepsinin çalışmalarını yaptık. Efendim konumuza şu an tabii ki Aksaray'ımız tarım alanı olduğu için tarım ana başlığıyla başlayacağız. Aksaray'ımızın tarım ve hayvancılıkta önde olduğu malum. Anadolu'nun geneli gibi. Ama maalesef şu anki durumda insanlarımız üretemez hale geldi. Tarlalarımız ekilemez hale geldi. Ama inşallah bunlara da değişik projeler hazırlıyoruz. Bugünkü sunacağımız projede susuz tarıma dayalı çok sıra dışı bir çalışma yaptık ve uygulamasını kendimiz de yaptık. Yani ben şu an bizim KOBİ Başkanlığımızın yaptığı çalışmanın detaylarına gireceğiz. Efendim konu başlığımız bugün tarım ve tarım içerisinde de kapari dediğimiz bir bitki. Kapari bitkisi devletimizin de faydalı bitkiler diye listesine aldığı bir bitki. Devletimizin kurumlarının teşvikleri de var. Efendim kapari bitkisinin dört aşamalı faydalarını inşallah anlatacağız sizlere. Çünkü kapari bitkisi Cenab-ı Allah'ın bizlere bir hediyesi ve Aksaray bölgemizde kapari bitkisine çok uygun bir bölge.